Yaklaş bana doğru Bekir. Yaklaş bana doğru. Tamam, gir. Evet, size anlatacaklarım var. Nasıl Ya serisinden backtail ile beraberiz. Bugün backtail hareketi nasıl yapılır bunu anlatacağım. O zaman başlayalım, değil mi?
Evet.
Bence de. Gel. Backtail hareketinde aslında farklı stillerde yapanlar var. Nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum.
Ne kadar komik.
Nasıl ya?
Arkadaşlar, backtail hareketi aslında ilk anlattığım frontboard'a benzeyen sadece bir tane kısmı var. Onun dışında hiçbir yeri benzemiyor. Minicik bir çaprazlıkta giriyorsunuz box'a şöyle. otuz derece yirmi derece bir açıyla girseniz yeterli. Ollie'yi ilk ileriye iterken, back fifty fifty'ye doğru iterken ayağınızın dış kısmıyla şu şekilde itiyorsunuz kenara doğru. İterken backside hareketini geriye doğru tamamlamış oluyorsunuz ve tail buraya oturuyor. Oturduktan sonrası, oturduktan sonrası çok önemli arkadaşlar. Çünkü buradaki duruşunuz sizi bozabilir, düşebilirsiniz, saplanabilirsiniz. Tam burada arayı bulmanız çok önemli. O aradan kastım da şu: bastığınız ayağınızın tam arasıyla buraya oturtmuş olmanız gerekiyor. Tam
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, dört buçuk hiç değil. Tam tamına beş kavanozunu sadece yüz T L'ye gönderiyoruz.
avuç içi aranızla. O sırada İşte frontboard'a benzeyen kısım tam olarak burası. Omuzlarınız burada açık, paralel ve dışarıya görür bir şekilde olması gerekiyor. Ön ayağınızın nereye yerleştiği önemli değil ama tercihen vidanın biraz gerisine koysanız out'u kolay yaparsınız. Bu kısımda bu şekildeyiz. Buraya kadar okey. İlk girişte tekrardan çok kısa anlatacağım bir şey var. Ollie'yi direkt üstüne dönmek değil de ileriye doğru itip dönmeyi tercih edin. Çünkü kaydırmanız hem daha da kolaylaşır hem de hareketi daha nizami yapmış olursunuz. Gelelim iniş kısmına. Anlatıyorum. Bir yol izlediniz, kaydırdınız. E nasıl ineceğim ben diyorsunuz. Anlatıyorum. Kaydınız, kaydınız, kaydınız. O sırada paralelsiniz. Zaten ve ineceğiniz kısmı buradan mikrofonu düzeltiyorum. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Tam gördüğünüz esnada burada minik bir pop hareketi yapmanız gerekiyor. Açıktayken hop omuzlarınızla birlikte kapatıyorsunuz. Küçük bir ollie hareketi ve inip yolunuza devam ediyorsunuz. Tekrardan söylüyorum. Anlatmaktan daha çok izlemeye odaklanın. Benim anlattıklarımdan sadece küçük çıkarımlar yapın. İzleyip yakalayın hareketi. O zaman sizin için yapıyorum arkadaşlar. Geliyor.
Hadi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir backtail hareketinin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Anlattıklarım bu şekilde. Dediğim gibi izleyerek yaparsınız bu hareketi. Ben size inanıyorum arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Lütfen bana destek olun. Desteğinize ihtiyacım var. Görüşürüz. Bye bye. Let's go skate.
Nasıl ya serimizden diye söyledim mi başta? Söyledim. Söyledim. Tamam. Söylüyorum. Heh. Nasıl ya? Nasıl ya? Bu nasıl ya? <laughs> Gel lan. <laughs> Bir soru mu ayarlıyorsun? Hazırım. Evet arkadaşlar. Backtail hareketini tamamladık. Ne diyeyim? <laughs> Sülalem rahat şu an yani. Dur oğlum bir gel.
Yaptık bitti de şey yaptı.
Bence evet evet git git bir daha gel bence. Evet arkadaşlar, kısa bir röportaj yapıyoruz. Buca Kaykay Cemiyeti'nden Kadocan ile birlikteyiz.
Merhabalar.
Kadocan, sana bir takım sorularım var. Sorabilir miyim?
Tabii dinliyorum.
İzmir'de kaykay nasıl sence?
Belki tam tersi olacak. Mikrofonu kendinde tutacaksın, cevabı at.
İz ha, tamam öğreniyoruz abi, muhabir miyim ben? Ha. Ee, Diablo. <laughs> İzmir'de kaykay nasıl sence?
İzmir'de kaykay yani geçmiş dönemlere göre iyice azalmaya başladı.
Evet.
Yani kayan sayısı şu anda bir iki seneye göre daha az. Yani gittikçe de azalıyor.
Bu durumdan müzdarip misin?
Bu durum sıkıcı hale gelmeye başlıyor.
Evet.
Daha az kayan insanın olması bizi de etkiliyor. Yani umarım ileride daha fazla insan olur, daha fazla insan kayar. Beraber iyi bir şekilde kayarız. İyi bir şekilde kayarız. İyi bir şekilde kayarız. Kayarız, kayarız. Kayarız.
Ben değil sadece, hepimiz.
Evet, hepimiz kayarız. Yani umarım daha fazla insan kayarız. Daha fazla insanın ilgisini çeker, yeni insanların ya da eskiden bırakan insanların yeniden ilgisini çekeriz. Beraber yeniden toplanıp kayarız.
Bence tüm dünya vizyonunu açıldıkça bunlar gerçekleşecek şeyler. Oradan insanlar geldikçe, ama güzel konuşmaydı. Teşekkür ediyorum. Buca Kaykay Cemiyeti'ne selamlar diye bağırabilir miyiz?
Selamlar. Buca Kaykay Cemiyeti'ne selamlar. Kayarız.
Teşekkürler Kadocan. İşte güzel. Biz bence röportaj yaparız.
Kayarız.
Neden olmasın ki?
Oğlum çok iyiydi.
<laughs>